Adamlar sağlam. Hadi bakayım. Arkadaş
Abi bunları iyi tek atıyorlar long'da, bizi sikerler.
Arkadaşlar SIRP Emir'le yoldaştayız.
Bizde Glock var yani, biz de sikerdik.
Cobblestone.
Ama sikerim.
Full tryhard. Bu sefer troll yok. Tryhard oynuyoruz.
Evet. <laughs> Dediğim gerçekleşti.
Abo. Adam iyi. Kardeşim öngörüler.
Ha, sadece bir öngörü.
Bunlar halüsinasyon değil, öngörü. Dediğin gibi olsun Prophet.
Purple.
Yaktı burayı, yaktı. Nasıl gireceğim lan ben buradan?
Çok iyi abi adamlar ya.
Hayda. Yine gel denk geldiğimiz takıma bak. Bunlar Smurf'tur hacı.
Az dur.
Bu pislik bir şey yaptı.
<laughs>
Hadi bakalım. Tek şansımız bu. <laughs> Tek şansımız sensin Prophet. Max yedi almış bu da.
Ben de vurdum.
Emir ölme. Ben presliyorum adamı, dur.
Bak bak vurdum onu, vurdum.
Emir ölme. Uy. Çok iyi vurdum var ya. Ya abi yanlışlıkla yine ne aldım? Nefret ediyorum bu silahtan ya. Keleş yerine bunu alıyorum hep. Eli satabiliriz ya. Git bakayım bir. Atladı içeri. Üstüne atla Emir. Üstüne atla. Zeus'um var.
<laughs>
elli beş vurdum.
yirmi sekiz.
Orada fazla bekledik. Bomba falan yedik çok.
Evet.
Şimdi hata yok. Keleş aldım. Hadi adamım.
Ya biz bunları A W P ile açarız. Bekle beni. Sabitle beni, yakında bekle.
Helal.
Geç. Koş koş koş.
Dur dur yakın olabilir. Aa, şurada. Lobum lobum.
Silah yok man.
Helal.
Ben dedim biz bunları A W P ile açarız.
Aynen, başka şans yok.
Ben şimdi drop yapıyorum.
Tamam. Long'dan bir kişi daha long'dan açılacağını sanmıyorum.
Bunlar açılmaz.
Çok çok fazla bir özgüveni yok sanırım.
Vay anasını. Atamadım.
Hadi me. Attım. Tamam.
City var, City var.
Geliyor. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Geçiyor, City geçiyor, sola doğru geçti. Ve atladım ben. Biliyor bizi. Yakın olabilir.
Bekle. Bravo be. Bak işte. Bize tryhard olduğumuz zaman oynuyoruz yani.
Aynen tabi oğlum. Biz e, trolldük oğlum o eski videolarda falan da. Ya, trollken gülüyoruz ama tryhard da bize ekli. Hadi adamım.
Aynı bekle. Aynı bekle. İnme.
Geldi bir tane.
Buradan kill alırsam.
Bomba attı.
Bekliyoruz abi. Bekliyoruz.
Smokladı burayı.
Biz lanet bir biz lanet birer profesyoneliz. Bekliyoruz. Yok, açılmıyor. Bu bu adamlar hem iyi oyuncu değil yani, aynen rütbeleri var belli.
Açılmazlar.
Hüseyin.
Belli belli.
Long'dan yaralım. Çık. Bekle sen. Long long gel gel. Flash'ı yok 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 gel.
Flash atayım mı? Buradayım.
At flash'ı. Bravo, koş.
Drop'ta. Dur. Lock'ta. Ölme ölme.
Arka ya.
Drop döndü mü ki?
Helal.
Drop dönmüş ki.
Oğlum
Hemen göm dönmüş drop'a ya.
işte bak ben de aynısını yaparım.
Yanıcı yiyince dönmüş, beklememiş daha.
O işte molotofları falan şey için attım ama yine gelmiş ya.
Yine bekliyorum ben bunu.
Bekliyoruz ya.
Var bir tane ya.
Aldım. Ya siz A W P
Yok. Attım flash. Sen kör olma.
Ah be.
Bak bak tryhard olunca maç zevkli he.
Tabi oğlum. <laughs> Unutmuşuz tryhard. Bu sefer ben A W P alayım, sen keleş çek. Ya, alamıyoruz. Maç el bitti.
<laughs>
Lanet olsun. Isınmıştık tam T'ye.
Ne yapalım, ben uzakta bekleyeceğim.
Tamam ben long'tayım. Ha, sen git.
Uzakta bekleyelim ya, avantajımızı kullanalım.
Tamam tamam. beş yedi var bende de. Bir drop bir drop. City gelecek.
Tamam sen bak. O orospu çocuğu iyi ya. Helal helal helal. Bir şey diyeyim mi? Reload yapma alışkanlığından kaybettim.
Ha çok var bende o ya. Onu bir kurtulamıyorum ondan.
Ben şöyle bir şey yapacağız.
Aa, drop yedi o zaman.
Yok şey, long yakın.
Long kesin geliyor da.
Long'da ses yok.
Dur bakayım. Drop göstermiyor şu an. Drop gelecek.
Diğeri long.
O da drop döner bence.
Bomba düştü mü?
Yok ha düşmüş. Longa gösterme duruyorsan da. Helal. <laughs> Adam feleğe şaştı.
<laughs> Ya bunları ya böyle A W P pompalıyla açarız.
Oğlum açmalık bir şey yok şu an bizde. Biz City. Çök bir yere. Geldi bir drop. Oğlum ya çok az canım.
Geldim yardım, geldim yardım.
Helal. Ölmüş.
Diğeri long'dan giriyor.
Yakacağım dur.
Amına kodumu çocuğu.
Ölme ölme. Vuramadım. Nasıl vuramadım?
Ah be.
Oğlum o kadar bomba attım ya.
yetmiş bir ya. yetmiş bir.
Ölmüyor abi.
Androbum.
Long'dayım. Şunu da bir al yapıştırabilsem. Drop var kesin ha bence. Yaptı long.
Drop yok şu anda.
Long var.
Aa!
Senin yapacağın işe sokayım.
Sattı. Hadi evlat. Hadi lan. Helal be.
İşte bu.
Ulan az kalsın.
İşte bu.
Az kalsın takıyordu.
<laughs> A, oğlum Zeus'un olsa öldürüyordun işte.
<laughs> Evet evet.
Zeus bu. Ama S S G ile bir çakmışım eşyada pezevenge. Allah'a şaştı long'da. Let's go birader. Abi bunu yapma.
Aa, amına soktum evladı ya. Long çıkıyor.
Neden çıkmıyor? Drop muydu lan o?
Görmedim. Saklan amına koyayım. Bırak gelsin orospunun çıkarı. Helal helal helal. Hiç gösterme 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 abi. Vallahi gösterme. Adam tek iyi oynuyor kanka, gösterme gösterme. Aynen bak geçsin.
Abi ya doksan üç ya doksan üç ya.
Evet evet.
Oğlum adamlar önde lan hala, o kadar tryhard oynuyor. Vallahi adamlar nasıl önde lan?
Az baksana, bir el biz bir el onlar. Bir el biz bir el onlar.
Aynen. A A U G aldım noktayım. Geliyor lan. Geldi lan.
Ah be, nasıl tahmin ettin? Molotof da attın ya.
sekiz sekiz bitirelim ya.
Abi para yok. Ben S S C aldım noktayı.
Tamam.
Adam molotof attı. Molotofun içinden sızdım ama nasıl tahmin edebildi ya? Abi orospunun çocuğu ya. Ne ara geldin ya? Koşarak geldin.
Yapacağım pek bir şey yok ya. A P olsa.
Uf.
Abi sen mükemmel bir defans.
Nerede? Ha. Kardeşim bu işler böyle yapılır. Of of çok iyi çok iyi. Lan e, keleş yok mu buralarda ya?
Diğer öldürdüğün adamla vurmuş.
Long'dayım. Oğlum zevkli la tryhard. Troll de zevkli de tryhard da oynayacaksın ya. Long var kesin. Long kesin.
Of.
Ananı satayım. İyi iyi güzel. Yenildik ama ne yapalım.
At seriyi ya.
Dur videoyu durdurayım. Bir tekrar açacağım.